Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu akşam Taner'le birlikteyiz. Öncelikle hoş geldin Taner.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, e, bu akşam arkadaşlar e, E I N numarası online olarak nasıl alınır daha önce göstermiştik. Bu akşam da size fax yoluyla E I N numarası nasıl alınır onu anlatacağız. Aslında e, hepiniz biliyorsunuz, e, şirket kurarken kurulmuş olduğumuz Incfile gibi, Deliver Inc gibi ya da e, web siteler ve agentlar bize bir yerde kurulumun, şirket kurulumunun bir yerinde E I N numarası ister misiniz diye soruyor. Daha doğrusu E I N numarasını siz mi almak istersiniz yoksa biz mi alalım diye. Eğer onların almasını istersek işte sitesine göre elli altmış dolardan başlıyor, doksan dolara kadar bir ücret talep ediyorlar. Biz de bu ücretleri onlara ödeyerek onların almasını sağlıyoruz. E, ama şimdi bu akşam anlatacağımız konudan sonra artık onlara ihtiyacımız kalmayacak. Biz kendimiz bunu alabiliyor olacağız ve ücretsiz olarak bunu nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Hemen başlayalım istersen Taner. Arkadaşlar ilk önce E I N numarası nedir oradan başlayalım.
Tamam.
İşveren E I N numarası Employer Ident- Identification Number, Number olarak geçiyor. İşveren kimlik numarası, Social Security Number alamayan veya Amerikan vatandaşı olmayan şahıslar ile Amerika içinde ya da dışında kurulan şirketler için I R S tarafından verilen bir kimlik numarasıdır diyoruz. Bir kimlik şey numarası, şirket bir kimlik numarası bu. Şirketin kurulması geçerli ancak yeterli değildir arkadaşlar. E I N numarası olmayan bir L L C ya da bir şirket aslında ticari faaliyetlerine başlamış sayılmıyor. Yani E I N numarası olmadan şirket kurmanız tek başına bir işe yaramıyor. Bizdeki bir nevi vergi kimlik numarası gibi bir şey bu arkadaşlar. Şimdi biz burada hemen, e, çok kısa şeye değinelim. E I N başvuru yöntemleri var arkadaşlar. E I N numarasını nasıl alırsınız? Social Security Number'ınız varsa online olarak alabiliyorsunuz. Bunu zaten kanalımızda bir video ile göstermiştik. Ona bakabilirsiniz. Posta yoluyla alabilirsiniz. Ama tabii şu an için pandemi, e, dolayısıyla süreçler uzuyor. Hani çok da tavsiye etmiyoruz. E, yolda kaybolma vesaire, bir de sürenin uzaması ve bir de masraflı oluyor tabii. Biz fax yoluyla olan kısmı göstereceğiz size. E, fax yoluyla hem, e, ücretsiz olarak bunu nasıl yapacağız hem de hızlı olarak nasıl yapabiliriz onu göstereceğiz. Hemen geçelim. E, E I N fax, e, başvurusuyla gerek E I N numarasını almamız, fax yoluyla almamız için gerekli olan şeyler bir şirketin kurulmuş olması gerekiyor. O web sitelerinden şirketi kurduk. Daha sonra S S dört formunu doldurmuş olmamız gerekiyor. Hemen S S dört formunu da nasıl dolduracağımızı da burada ikinci madde olarak gösterelim. Burada, e, şuradan açalım. Boş bir S S dört formu açalım arkadaşlar. Burada, e, bu S S dört formunu nasıl göndereceğim, dolduracağımızı, e, Taner'le sağ olsun biz zaten bu videoyu çekmeden bir süreden beri görüşüyoruz. E, Taner sağ olsun bize çok güzel bir Excel hazırlamış. Burada E, bakın burada form alan no diyor. Alan bilgisi. Bu bilgiler e, doğru değil arkadaşlar. Fake bilgiler. Kendi bilgilerinize göre lütfen değiştirin. E, daha neler yazacağımızı bakın burada hepsini belirtmiş. Bunu ben zaten videonun açıklama kısmına koyacağım. Mesela bakın form alan no birde e, şirketin ismimiz, ismini yazmamız gerektiğini ya da örnek veriyorum form alan on yedide ne yazmamız gerektiğini, on altı ikide on altı birde bakalım buradan ne yazmamız gerektiğini çok güzel bir şekilde Excel'e buraya hazırlamış ve bizim için e, güzel bir kaynak olarak sağlamış sağ olsun. Ben bunu da size zaten paylaşacağım. Arkadaşlar e, bu S S dört formu bir sayfadan oluşuyor. İkinci sayfası genelde işte birinci sayfanın nasıl doldurulacağı ile ilgili bilgiler var. Biz ikinci sayfaya hiç bakmamıza gerek yok. Taner'in hazırlamış olduğu bu Excel bizim için yeterli. Ee, bizim S S dört formunu doldurduktan sonra bir sonraki aşamamız e-posta adresimizin olması zaten var. Bir mobil numaramız var. Ee, zaten bunu hatırlarsanız yine kanalda artı bir ile başlayan numarayı nasıl alabiliriz diye bir video çekmiştik. Onu koymuştuk Tolku'dan. Onu koyacağız. Oradan o videodan bakabilirsiniz. Onun dışında bir de e, yine Taner'le e, bir süreden beri konuşuyoruz. Kendisi de bu konuda ilerleyen günlerde bir video daha çekeceğiz. Ücretsiz olarak artı bir ile başlayan bir mobil numarayı nasıl alırızı onun da videosunu önümüzdeki süreçte belki bir, bir iki hafta içerisinde çekip yine kanala koyacağız. Son olarak arkadaşlar şirketimizi kurduk. S S dört formunu doldurduk. Bakın buradaki bilgilere bakarak. Ee, daha sonra e-posta adresimiz zaten var. Telefonumuz var. Şimdi bir de bir fax numarası almamız lazım. Fax numarası niçin lazım? Fax numarası S S dört formunu doldurup ve yanına ekleyeceğimiz formları doldurup I R S'e göndermek amaçlı bize lazım. Ve I R S'ten gelecek bilgi için, e, bize o, daha doğrusu E I N numarası için işte kırk beş iş günü diyorlar şu an. İnşallah o sürede zamanla azalır. Bize daha sonra o bilgilerin gelmesi için de bir fax numarası lazım. Şimdi bize burada ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir, isterseniz gidip ücretli bir fax numarası satın alabilirsiniz ve onu yıllığın kiralayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. İşte, e, fiyatlar değişiyor. on dolar var, yirmi dolar, otuz dolar civarında olan var. Aylığı dört dolar, altı dolar olanlar var. Siz istediğiniz gibi ücretli yapıp bunu da sağlayabilirsiniz ve bu işlemi böylece tamamlamış olabilirsiniz. Ama Taner bize burada yapmış olduğu, bu yap-, hazırlamış olduğu sunumda sağ olsun detaylı bilgiler aktarmış ve birazdan da bize şimdi bize ücretsiz olarak fax numarası nasıl alınır, bu, bu, e, hazırlamış olduğumuz S S dört formu ve diğer bilgileri nasıl gönderilir ondan çok kısa bahsedecek. Şimdi topu sana atayım Taner. Sen çok kısa bu fax numarası ile ilgili kısmı hızlıca bir anlatalım.
Tamam. Şimdi öyle içererek ben E I N numaramı aldım. Buradaki bilgilerden herhangi bir e, e, yanlış olan bir durum yok. Onu kısaca belirteyim. Hızlıca geçelim konumuza.
Yani biz bu yolu, biz bu yolu zaten şey yaptık diyebiliriz değil mi?
Şimdi öncelikle burada
Yani biz bunu deneyip gördük.
tecrübe ettik. Aynen test ettik.
Ondan evet, aynen öyle. Evet.
Evet. Şimdi burada öncelikle e, S S dört formunu doldururken bize e, Excel'deki bir sekmede e, faksı
Hemen gösterelim. Şurada bakın.
Evet, o kısma bizim bu S S dört formuna cevap alacağımız, e, yani E I N numarasını alacağımız bir numara lazım. Bunu bizim az önce Akif Bey'in de belirttiği gibi şu anki, e, durumda yaklaşık ortalama altmış yetmiş beş gün arasında ulaştığını varsayarsak bu, bu süre zarfında bu numarayı korumamız gerekli. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle S S dört Fax Better'a geçiyoruz.
Geçelim.
Fax Better uygulamasına. Link, uygulama değil, link adresinden linkle geliyoruz. Burada çok basit, mail adresimiz zaten var. Ee, şuradaki boşluğa geliyoruz, mailimizi yazıyoruz. Bir tane, e, hesap oluşturuyoruz burada, kullanıcı hesabı. Sonrasında hesap içinde çok basit birkaç ayar yapıyoruz. İşte isim, soy isim, e, bir tane işte sekiz yüz elli beş, sekiz yüz altmış altı ile başlayan, çok önemli değil, burada sizi yönlendiriyor. Bir tane hesap oluşturuyoruz ve bir fax numarası sistem bize veriyor. Bu numarayı bir yere yazıyoruz, kaybetmiyoruz ve alıp S S N, S S dört formumuzun ilgili sekmesine yazıyoruz.
Şuraya arkadaşlar bunu da tekrar gösterelim. Buraya yazdık. Evet.
Aynen.
Ondan sonra şimdi
Fax Better'dan aldığımız numarayı buraya yazıyoruz. İkinci adıma geçiyoruz. İkinci adımda da artık S S dört formumuz hazır. Şimdi E I N için başvurumuzu yapacağız I R S'e. Bunun için de ne yapıyoruz? S S dört formumuzun ekine bizim şirketi kurduktan sonra, e, agent'ın veya aracı kurumun bize vermiş olduğu şirket kurulum evrakları gerekli. Bu işte eyaletlere göre farklılık gösterse de Articles of Organization diye geçebilir. S S dörtte bu belgeleri birleştiriyoruz ve daha sonrasında da iyi olacak Fax Plus'ta bir üyelik açıyoruz. Bunu da yine linkini, e, paylaştık, e, sunumun sonunda.
çok kısa Taner, e, ses, sesin, sesin gitti.
Buraya geliyoruz. Bu
Çok pardon. E, çok kısa sesin gitti. Hemen söyleyeyim tekrar. Arkadaşlar S doldurduğumuz S S dört formu bir sayfaydı. Onu ve Certificate of Formation ya da Articles of Formation dediğimiz bize o şirketin gönderdiği dört beş sayfalık, hani üye olduk ya, Incfile'a girdik, şirket kurduk.
Evet.
Daha sonra onlar bize birkaç gün sonra, üç beş gün sonra ya da bir hafta sonra bize bir üç beş sayfalık bir P D F gönderdiler şirketiniz kuruldu diye. Biz E I N numarası şimdi bununla birlikte bu iki belgeyi alıyoruz. Şimdi I R S'e göndereceğiz. Zaten biz Fax Better'dan fax numaramızı da almıştık. Şimdi Fax Plus'tan bunu nasıl göndereceğiz? Bunu çok kısa bahsedeceğiz.
Evet.
Şunu da açayım ben. Evet.
Evet. Tamam. Yani burada gönderim yaparken, e, faksı hangi numarayla ilettiğimizin hiçbir önemi yok. Başka uygulamalar da olabilir. Bu bizim tavsiyemizdir. Fax Plus'ı açıyoruz. Bir tane ücretsiz, e, free paketine üyelik sağlıyoruz. E, mail adresimiz ve telefonumuzla. Sonrasında bu, e, başvuru yapacağımızı tanıyor bu Fax Plus. E, bununla I R S'in internet sitesinden Numarasını alıp bu faksa numarasını faksla gönderiyoruz ve E I N başvurumuzu yapıyoruz. Sonra da be- geçiyoruz bekleme kısmına.
Tamam. Burada, burada sadece şöyle bir şey var. Ee, bir kereye mahsus on sayfalık izin verdiği için biz Fax Plus'ı sadece arkadaşlar o demiş olduğumuz S S dört formu ve dört sayfalık beş sayfalık Articles of Organization dediğimiz, e, belgeleri alıp beş sayfa altı sayfa şeklinde I R S'e gönderdik ve bizim artık Fax Plus'la işimiz bitti arkadaşlar.
Evet. Burada çok kısa bir dipnot. Şimdi arkadaşlar niye Fax Plus diyebilir? Ee, ücretsiz fax gönderen birçok uygulamada genelde iki ya da tek faksta iki ya da üç sayfalık bir kısıt var. Fakat bizim e, I R S'e göndereceğimiz fax sayısı, sayfa sayısı beş ve altı civarı olduğu için I R, Fax Plus bize bu nedeni bu.
Tamam. Şimdi biz şunu yaptık. Bir tane Fax Better'dan fax numarası aldık. Bunu biz S S dört formumuza yazdık. S S dört formumuzu da doldurmuştuk zaten.
Evet.
Doldurduktan sonra Fax Plus'tan bunu I R S'e gönderdik. Şimdi de bizim ihtiyacımız olan şey ne? Bu almış olduğumuz Fax Better'ı, Fax Better'dan almış olduğumuz fax numarasını korumamız gerekiyor.
Gönder.
Sebebi de şurada yazan. Bunu da istersen, e, çok kısa bir bahset istersen şu sayfadan.
Korumamız var. Evet. Tamam. Şimdi Fax Better'ın da tabii ki avantajları da var, dezavantajları da. Burada sunum sayfasında var. Ee, burada sadece Fax Better numaramızı aktif tutmamızın belirli koşulları var. Ee, bunun için de aslında dezavantaj gibi yazdım ama bu numaraya yedi günde bir fax alma şartı koşuyor bu sistem e, aktif olması için. Yani ben şöyle yaptım açıkçası. Bu E I N belgesi, E I N belgesi önemli bir evrak olduğu için ben her gün minimize etmeye çalıştım. Bir, bir kere yedi günde bir bu numaraya fax göndermemiz gerekiyor. E bunu siz her gün yapabilirsiniz. dört beş gün olabilir. Bu elli, elli sayfa fax alabiliyoruz bu numaraya. Bir de bir tane tarayıcıda bir tane uzantıyı açıp bunu aktif etmemiz gerekiyor. Bunları yaptığımız zaman bizim E I N başvurusunu alabileceğimiz fax numarası cebimizde oluyor.
O zaman şöyle söyleyelim. Şimdi bizim çok kısa şöyle söyleyelim.
Şimdi bu
yedi günde bir bir fax A dört kağıda bir X bir şey yazıp gönderebiliriz. Göndermemiz gerekiyor. Ayda da maksimum elli tane elli sayfa veriyor. Şimdi biz tabii bir de ne lazım bize o zaman? Bir tane de bizim buraya ücretsiz fax göndereceğimiz bir yer lazım değil mi? Orası da işte burası.
evet.
Buradan bahset çok kısa arzu edersen.
O da diğer kaynağımız Got Free Fax. Evet, bu, bu uygulamada e, bizim fax alacağımız numarayı aktif tutmamızı sağlayacak uygulama.
Şunu da şöyle açayım ben bu arada burada.
Burada herhangi bir üyelik, bir bedel ödeme gibi bir durum söz konusu değil. Çok basit kullanımı.
Sayfadan direkt gösterelim.
E, Sayfadan açalım. Aynen. Az önce Akif hocamızın da dediği gibi bir tane çok basit ben kapak sayfası oluşturdum. P D F yaptım bunu. Sonra geliyoruz buraya.
Hı hı.
Name kısmına herhangi bir isim yazabiliyoruz. Gerçek isim olması önemli değil. E, e-mail kısmına burası önemli. E, burada sizin aktif kullandığınız bir mail adresi girmeniz gerekiyor. E, tek bir mail yeterli. Hani böyle bir e, on günde, yirmi günde falan devre dışı bırakılan bir durum yok. Aynı maili kullanabilirsiniz. Mail adresimizi girdik. Receiver tarafına geçiyoruz. Buraya isim kısmına yine herhangi bir isim yazıyoruz. Fax numarasına da FaxBetter'dan aldığımız bize ait olan fax numarasını giriyoruz. Evet, uygulamadan. Sonrasında e, Choose File var en üstteki sekmeden. E, yani buradan kapak, otomatik kapak ekliyor. Bunu devre dışı bırakabilirsiniz. Bu hakkınızdan yemiyor sizin o kısımda. E, Choose File kısmından bizim oluşturduğumuz e, taslak sayfayı gidip seçiyoruz. P D F olabilir, TIFF olabilir. Zaten formatları gösteriyor orada. Choose File'a basıyoruz. Bilgisayarımızdan gidip o e, dosyayı seçiyoruz. Sonra da alt kısımdaki Send Free Fax diyoruz e, bu kısma. Sonrasında bizim az önce Sender Info kısmında girdiğimiz mail adresine sistem bir tane mail atıyor. Ve diyor ki altta bir link var. Bu linki tıkla, bu faksı tetikle. Bastığımız zaman faksı gönderim adımına geçiriyor. Üçüncü bir maille de faksınız başarıyla gönderildi şeklinde bir ileti raporu veriyor bize bu sistem.
Evet. Böylece de e, aslında bu cycle tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar çok kısa bir hani bilgi verelim. Bu e, çok sağ ol Taner. Burada çok güzel bir sunum hazırlamış. Burada bakın e, bütün linkler yer alıyor. S S dört formunun P D F boş hali. Bu diğer üç e, Fax Better, Fax Plus ve Got Free Text'in Fax'ın e, linklerini de koymuş. Çok kısa hemen toparlayalım. E, olay şu aslında. İlk aşama fax kısmında olay şu. Fax Better'dan bir tane fax numarası alıyoruz ücretsiz üye olup. Ondan sonra S S dört formuna bunu gidip yazıyoruz. Yazmış olduğumuz ve doldurmuş olduğumuz bu S S dört formuna alıyoruz, Fax Plus'tan I R S'e gönderiyoruz. Daha sonra I R S bize cevap gönderecek iki ay içerisinde, üç ay içerisinde. Buradan da işte iki üç günde bir, haftada iki sefer, bir sefer, minimum bir sefer tabii. Burada almış olduğumuz numaraya fax atıyoruz. Bu gönderim tarafı. Bunu da buradan almış olduğumuz numarayı da aktif tutuyoruz. Aslında bütün mesele bu. Bunun dışında yapacağımız hiçbir şey yok.
Evet.
E I N e, formunun da nasıl doldurulacağını aslında burada e, çok güzel bir şekilde hazırlamış Taner arkadaşımız sağ olsun. Bakın burada bütün alanları tek tek nasıl dolduracağımızı yazmış. Bunu da açıklama kısmına zaten koyacağız. E, bütün aslında konu bu. E, S S dört formunu da gönderdikten, fax çektikten sonra bir süre bekliyoruz ve bu süreden sonra E I N numaramızı alıyoruz. E I N numarası nasıl geliyor? Hemen onu gösterelim. Şöyle iki tane e, letter var. Bundan da sen bahset istersen Caner.
Tamam. Şimdi burada e, bu I R S'te yüz kırk yedi C mektubu diye geçen bir e, örneği size e, E I N numaranız oluştuğunda böyle bir faks atıyor. E, bu benim kendi faksım. Buzladım ilgili alanları. E, üç noktada size atanan E I N numarası gözüküyor. Bu kısımda da e, şirketinizin adı vesaire detaylar var. Bu geldiği zaman artık sizin şirketiniz e, ticari faaliyetine başlayabilir bir şirket olmuş oluyor.
Arkadaşlar buna, bununla ilgili buyurun.
Veya bazı arkadaşlar şöyle gelebiliyor. Şey, pardon, buyurun.
Yok. Tamam. Bu, bu bununla ilgili çok kısa şunu da söyleyeyim. Buna E I N, e, bir sonraki gelen de bunu da aslında şöyle söyleyebilirim. E I N Verification nedir diyorlar arkadaşlar bunun şeyine, son gelenine. E I N Verification nedir sizden saklamanız gerekiyor. Belirli yerlerde muhtemelen isteyecekler. Bazen toptancılar vesaire bunu isteyebiliyorlar. Hatta bazı noktalarda e, bunun bu sayfayı atmanızı da istiyorlar. Bilginiz olsun. Bu gelecek olan e, sayfaları saklamanızda fayda var.
Evet, şimdi e, bu bir örneği. Bazısında da direkt bizim e, S S dört formunu açabilir miyiz Akif Bey?
Evet.
Bazı dönüşlerde de direkt e, şu sağ üst kısma elle bizim E I N numaramızı yazıp direkt faksımızı da gönderdikleri de oluyor. Ama o da geçerlidir.
Evet.
Sonuçta numara atandıktan sonra şirketimiz faal duruma geçmiş demektir.
Şimdi son olarak şeyden bahsedelim. Bu hani demiştin ya otuz ve kırkıncı günde bir daha bir second request kısmından bir bahsedelim.
Evet.
Ondan onu da bir ölçüyü de vermiş olalım.
Tamam. Şimdi benim tecrübe ettiğim bir husustu bu da. Onu da paylaşmak istedim belki fayda sağlar diye. Ben e, başvurudan sonraki süreçte altı yedi kez I R S'i aradım. E, tabii bana sürekli kırk beş iş gününden bahsettiler. E, belli bir aşamadan sonra e, bana şöyle bir yönlendirme yaptılar. E, süreç uzadıysa e, tekrar S S dört ilk gönderdiğiniz fakstaki e, S S dört ve ekine eklediğimiz e, şirket evraklarında hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Tarihi de güncellemiyoruz. Hani ilk doldurduğumuz tarihi. E, belgelerin en tepesine büyük harflerle second request yazıyoruz İngilizce. Yani ikinci talep e, demek bu.
Yani gönderdiğimiz e, tekrar fax atacağız I R S'e.
Bunu büyük harflerle yazıyoruz.
I R S tekrar fax atacağız.
Evet.
Atarken de şuraya P D F değiştirici düzenleyicilerle ya da elle second request olarak atacağız.
Evet.
Bazen böyle e, kırkıncı ya da işte otuz beşinci kırkıncı gününde ya da bunu yaptığınızda ya bu demek ki bayağıdır bekliyor, tekrar tekrar atıyor dediklerinde işlemi belki hızlandırabiliyorlar. Bu da bir trik olsun diyelim, değil mi?
Tabii, ama aşırıya da kaçmamak lazım, onu da belirtelim. Çünkü I R S e, koskoca hani Amerika Birleşik Devletleri'nin en ciddi ve saygın kurumu.
Tabii tabii.
Ters de tepebilir yani.
<laughs> Evet, bir kere bir, bir hakkınız var, onu iyi kullanın arkadaşlar diyelim. Ee, çok teşekkür çok teşekkür ettik Taner.
Evet, aynen, aynen.
Ee, umarım e, herhalde başka unuttuğumuz bir yer yok. Ee, güzel bir e, hazırlık olmuş sağ olsunum içinde. Ee, biz zaten Şimdi şey kısmıyla ilgili de hani onu da söylemiştik. Tekrar unutmadan onu da söyleyelim. Mobil numara ücretsiz nasıl alınır? Telefon numarası Amerika'dan. E, onunla ilgili de bir, bir hafta iki hafta içerisinde bir video çeker yine kanala atarız. E, ücretsiz E I N numarası nasıl alacağımızı arkadaşlar böylece gö- göstermiş olduk. Daha önce S S N e, olan arkadaşların e, burada hatırlarsanız online nasıl alacağını göstermiştik kanalda. Şimdi de postaya da, yani biz fax yoluyla gösterdik daha hızlı olması açısından. Yine istiyorsanız posta yoluyla da yapmak isterseniz S S dört formunu doldurun, eklerini koyun. Posta yoluyla I R S'e de gönderebilirsiniz ama şu süreçte çok da tavsiye etmiyoruz tabii. Böylece bunu da göstermiş olduk.
Evet.
E, en azından cebinize, e, işte altmış ila doksan dolar arasında bu para da cebinize kalmış olur. E, tekrar teşekkür ediyoruz Taner. E, tekrar bir sonraki videoda, e, görüşürüz. E, size de dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. E, iyi günler diliyorum.
Ben de teşekkür ederim. Arkadaşlara da başarılar dilerim. Ticari hayatlarında inşallah başarılı olurlar.
Sağ ol. Teşekkür ediyoruz tekrar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar, görüşürüz. Sağ olun.